Evet, Evren Medya kanalı üyelerimiz şu anda Aşır kardeşimizle Evren Çınar'da beraberiz. Nasılsın?
İyiyim.
Vallahi seni gördük, sevindik. Aksaray'da, Kırşehir'de.
Beni niye hiç görmüyorsun da sevmiyorsun? Bende ne var?
Sende mi?
He.
Sevgi var.
Hı.
İnsanlarda bir sıcaklık var.
He.
Ondan sonra daha ne olsun? Güzelliğin var.
Güzel miyim?
Samimiyetin var.
He. Bu millet beni neden seviyor böyle?
Neden mi seviyor?
He.
Sen güzel insansın, onun için seviyor.
Allah razı olsun, işiniz rast gelsin. Allah kazalar belalar vermesin.
Amin. Ben seni devam takip ediyorum.
Öyle mi?
Evet. Şu anda seni bizim sayfamızda da görecekler. Bizim kanalımız var.
Öyle mi?
Evren Medya kanalı. Orada da görecekler.
Allah razı olsun.
Ne söylemek istersin? Evren Medya kanalı diye.
Vallahi ne anlamadım?
Öyle söyle. Evren Medya kanalı.
Evren Medya kanalına işleri rast gelsin. Allah ağırlığını gitmesin. Allah ayaklarına taş değdirmesin.
Amin.
Askerlerimizin, polislerimizin Allah kanedine taş değdirmesin. Milletimize, devletimize Allah zarar ziyan vermesin. Vatanımıza, yurdumuza şu hastalığı başımızdan kurban olduğum Allah'ım def etsin.
Amin.
Allah ömür boyu hastalık bundan başka büyüğünü vermesin. Senin de işin gücün rast gelsin.
Amin. Teşekkür ederim.
Ana baban gerisinde yatsın. Allah seni de kâbelere nasip eylesin.
Sağ ol. Sen gittin zaten.
İki kere.
Biliyorum. Ben gönderenlerden biri de Ankara'da bir iş adamı ben sana gönderdim.
İkisini de gönderdi.
Ha, sen
Allah razı olsun. Allah incesin desin kopmasın.
de işin gücün rast gelsin kardeşim benim.
Senin de işin gücün rast gelsin.
Afiyet olsun.
Hadi.
Teşekkür ederim.